Herkese merhaba. Sessiz konuşmak zorundayız çünkü otobüsteyiz. Başka insanlar da var.
10 gün yani daha sonra yani. Ve daha neler neler. Takipte kalın. İzlemeye devam edin.
En son otobüse bindiğimizde, en son bu tarz bir otobüse bindiğimizde Küba'da, Havana'daydık. Tura gidiyorduk.
Evet, bilmiyorum.
Şimdi bir başka tura gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Canku? Söyle bakalım.
Girne, Lefkoşa.
Evet, Girne ve Lefkoşa turuna gidiyoruz. Bakalım diğer katılımcıların da gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra hareket edecek. Bugün kamera bende. Ne olur ne biter <laughs> çekebilir miyim hiç bilmiyorum. Ama göreceğiz.
Yaparsın yaparsın.
Hoşçakalın.
Ben tatildeyim arkadaşlar.
Şimdi Boğaz Şehitliği'ndeyiz. Burası 74'te yapılan Barış Harekatı'nda kaybettiğimiz şehitlerin adına düzenlenmiş. Toplamda 498 şehit vermişiz. Bir kısmı burada, bir kısmı da diğer iki şehitlikteymiş. Ama en büyük şehitlik burasıymış. Gördüğünüz üzere Türkiye'nin neredeyse 81 ilinden gelen askerler maalesef şehit olmuşlar.
Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri. Ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım. Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri. Ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım.
Şu solunuzda gördüğünüz kale Girne Kalesi. Burası Girne Yat Limanı. Ve karşımızda da şirin şirin butik oteller ve kafeler, restoranlar var. Yani Girne'nin bu kısmını ben açıkçası beğendim. Şu tarafa doğru dönelim.
Her fazlası sanki
Girne'de limana indik. Böyle liman boyunca restoranlar var.
Ah ne hoştur Kıbrıs'ım, Mağusa hisarları, yeşil Girne dağları, bakın güzel bağları, ah ne hoştur Kıbrıs'ım. Kıbrıs'ı ben bırakamam, gurbette yaşamam.
Bu arada bu caddede sağlı sollu replika ürünler satılıyor. Ama yani replika deyip geçmeyin. <laughs> İnanılmaz pahalı.
Bu kaç para?
Adeta <laughs> aynen öyle.
8.000 lira.
Adeta gittiğinde mağazadan alabileceğin fiyatı söylüyor. Mesela bir tane bir cüzdan sorduk. Bir 300 küsürdü ama yani bilmiyorum da başka bir tane çanta beğenmiştim.
350.
O ise 8250 dedi.
250.
Özel tasarım dedi. Ama başka bir markanın şeyi yani. Ama gerçek değil. 8200. Gerçeği kaç bunun? Ya bir Dior çanta ne kadardır ki? 10.000 olsun hani. Gidip onu alırım. Niye bunu alayım? Bilmiyorum.
Alırsın hayatım.
<laughs> Yani misal. <laughs> Barbarlık Müzesi'ne geldik. Bu arkamızda gördüğünüz evde bir doktor binbaşı ailesiyle birlikte yaşıyormuş. Ama o görevdeyken karısı ve 3 çocuğuyla birlikte Rumlar tarafından, misafirleri de varken Rumlar tarafından katledilmişler.
Misafirleriyle. 9 kişi orada.
Gerçekten böyle içerideki fotoğraflar, kurşun izleri hepsini görebiliyorsunuz hala.
Bak şurada çimen var. Orası Kanlı Dere'ymiş.
Yani 3 çocuğuyla birlikte banyoya saklanmış ve banyoda küvetin içinde katledilmişler. Onların hepsinin fotoğrafları ve hala işte kullandıkları bornozlar, kanlı bornozlar falan var. Çok etkileyici bir müzeydi açıkçası. Biraz da böyle üzücü bir yer. Yapılan katliamı da görüyoruz. Gerçekten adı üstünde Barbarlık Müzesi'ymiş yani.
Kıbrıs'ın her plazası sanki.